Arkadaşlar iyi günler. Bu eserimizde gördüğünüz gibi bir Türkiye haritamız var. İçinde de Arapça Türkiye yazıyor. Ben tercihen kırmızı zemin üzerine Türkiye haritasının kenarlarını gördüğünüz gibi bu çizgileri nikel topbaş çiviyle yaptım. İçindeki Arapça Türkiye yazısını da sarı topbaş çiviyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi önce dış kısımdan çaktım arkadaşlar. Şu kısma geldikten sonra vatan kısmının şu alt kısmını çaktım. Daha sonra şu kısmı tamamladım. Gerçi burayı aparatın şu şekilde rahat sığıyorsa şurayı da başta çakabilirsiniz ve en sonunda çakabilirsiniz. Daha sonra iç kısmı sağdan sola doğru çakıyorum. Zaten çivi çakma tekniklerini sizlere göstermiştim. Güzel bir eser. Çakım işlemi son kısma geldim arkadaşlar. Şimdi şu kısmı çakmadan şu harfi işaretini atmam lazım. Önce bunu yapıp sonra bunu yaparsam arkadaşlar bana engel olabilir. Onun için önce buradaki amacımız aparatı en fazla kullanabilmek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz tabi düzeltme işini düz tornavida kullanarak yapın arkadaşlar. Şu şekil düzeltiyoruz. doksan derece olduğu zaman çivinizi düzeltmeden diğer kısma geçmeyin arkadaşlar. Daha sonra üstün hareketini çekici demiştim arkadaşlar. Normal standart çivi çakma çekicimiz arkadaşlar. iki yüz gramlık çekici kullanıyoruz. Benimki özel satın alınma fiber karbon dışarıdan aldığım arkadaşlar. Güzel bir çekiç.
yüz gramlık çekiç kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok hafif olduğu için üç dört kere de çakarken diğerinde sekiz on kere çakmanız gerekecek. Boşuna daha fazla yorulacaksınız arkadaşlar. Onun için en aşağı iki yüz gram ağırlığında çekiç kullanın. üç yüz gram da ya çakabilenler için üç yüz gram da olur. Dengeli çakabiliyorsanız. Ama çok ağır olduğu için ve alanı geniş olduğu için alt kısmı biraz daha dikkatli çakmanız gerekir. Onun için bizim tavsiyemiz iki yüz gramlık çekiç kullanın. Aradaki çivileri düzeltirken arkadaşlar çekici bu şekilde kullanmayın. Düz tornavidayı kullanın. Bu eserin tel sarımı gayet basit arkadaşlar. Onun tekniğini de çivileri çakayım. Peşinden sizlere tarif edeceğim. Zaten tel sarma tekniklerini de ayrıntılı olarak sizlerle video olarak paylaşmıştım. Oradan da bakmanız mümkün. Sizlere ben sadece teknikleri söyleyeceğim arkadaşlar. Ona göre tel sarma işlemini yaparsınız. Bakın şu kısmı çakmamış olsaydınız bunu daha rahat. Gerçi şu an yine yapabiliyoruz ama şu kısmı da sonra çakabilirsiniz. Ama şu an daha yakın olsaydı şu kısmı bırakacaktım. İç kısmını çakıp daha sonra dış kısmını çakacaktım. Ne kadar fazla aparat kullanırsanız arkadaşlar sizin için daha kolay olur. Aparatta kullansanız, karga burunda kullansanız arkadaşlar muhakkak doğru çivi çakmaya özen gösterin. Biri yüksek, biri alçak olmasın.
Genelde karga burunla çakanlar ona pek dikkat etmiyor arkadaşlar. Zaten aparatın da özelliği aynı aralık ve aynı yükseklikte çakmanızı sağlıyor. Onun için çivi çakma aparatı kullanıyoruz. Türkiye haritasında içinde Arapça Türkiye yazan bir eser arkadaşlar. Siz Arapça istemiyorsanız içindeki yazıyı arkadaşlar çıkartırsınız. İç kısmına da Türkçe Türkiye güzel gene ortalarsınız. O şekil Türkçesini de yapmanız mümkün. Tasarım tamamen arkadaşlar sizlerin kabiliyetine göre değişebilir. Standart, ha bu böyle yaptı, muhakkak böyle olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Siz kendinize göre, kendi zevkinize göre eserlerinizi geliştirebilirsiniz. Farklı tasarımlar da yapabilirsiniz. İç kısmını süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Aparatınızı diğer çiviye şu kısmını oturtturmadan çakmayın. Oturtturup arkadaşlar bakın şu diğer çivinin baş kısmının boyun kısmını oturtturuyorum. Daha sonra bakın şuradan ayarlıyorum. Aynı hizaya gelince de çakarken kaymaması için sabitliyorum. Daha sonra da çivi çakma işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi yamuk çivi varsa eğer arkadaşlar, bakın eğer doksan derece değilse çaktığınızı gördünüz, düzeltin, diğerine geçin. Yamuk çivileri kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
En son aparatın girmediği yer. Şu an aparat giriyor. Eğer aparat girmeseydi arkadaşlar karga burnumuzda bakın bu çivinin boyun kısmının boyun kısmından tuttum. Şunu eğer tutup sürekli çakarsanız diğer çiviyi de çakmış olursunuz. Onun için baş kısmını tutturduktan sonra arkadaşlar dibinden destek oluyorum ve çakıyorum. Daha sonra eğer doksan derece değilse düzeltiyorum. Şöyle küçük olan harekeler arkadaşlar tek çiviyle çakıyorum. Geniş olanları da bunu sararken de tekli çiviyi sardığım gibi onu da göstermiştim arkadaşlar. Önceki videolarımda o şekil tekli çiviyi sarma tekniğimi kullanarak sarıyorum. Bakın şu aşağıdaki arkadaşlar. Evet, şöyle açayım önünü. Evet, şu biraz daha geniş olduğu için arkadaşlar bunu eseri de gördüğünüz gibi ben nasıl rahat çakıyorsanız çakma yönünüze göre de eserinizi çeviriyorsunuz. Daha rahat çakmanız için arkadaşlar. Çivi çakarken elinizi alıştırın. Hem sağdan sola hem soldan sola sola çakmayı alıştırın. Eğer böyle çakamazsanız şuradan tutup aşağı doğru gelmeniz lazım. Aradaki kalan yeri de karga burunla çakmanız lazım. Ama zamanla zaten eliniz alışacak. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, sağdan sola, soldan sağa rahatça çakma yeteneğiniz gelişecektir. Dediğim gibi çivi çakarken tel sarma şeklini de düşünmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet, aparat rahat bir şekilde sığdı. Fazla çivilerimi alıyorum. Siz yani buraya da koymayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ön kısma da koyup çivinizi tek tek alıp da çakma imkanınız var. Tercih sizin. Yani şurada üç tane yerim kalmış. Bakın şimdi bunu unuttuğumuz için arkadaşlar o kısmı mecburen aparatta çakacağız. Yine çakarken aralığına ve yüksekliğine muhakkak bakıyorum arkadaşlar. Evet, son çivimiz. Attım. Hizasına ve yüksekliğine de şuradan da destek oluyorum ki arkadaşlar çakarken kaymasın. Bak. Aynı bir hat üzerinde olması lazım. Zaten alttaki çizgimizi görüyorsunuz. Şu kısımları demiştim zaten. Çok dar olan yerleri gördüğünüz gibi şu kısımlar veya şu kısımlar daha içten alıyorum ki sararken bu kısımlar yoğun olacağı için beni zorlamasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle şöyle yan gözden kaçan çiviler varsa yamuk, dik olmayan onları düzeltmenizi tavsiye ediyorum. Tel sardıktan sonra, tel sarma aşamasından sonra arkadaşlar o kısımları düzeltme imkanınız kesinlikle yok. Onun için muhakkak bir eserinizi gözden geçirin. Çok kötü gözüken yamuk çiviler varsa gördüğünüz gibi bakın. Orta boy düz tornavidam arkadaşlar. Bu da kalın olursa araya rahat bir şekilde girmez. Bakın bu çok rahat bir şekilde giriyor. Onun için orta boy uç kısmı gayet şöyle ince olanlardan tercih edin. Piyasada satılan setlerden almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle. Yani şu filografi çivisi, filografi teline bir şey demiyorum ama şunları kendi zevkinize göre arkadaşlar. Bakın orta boy. Şu arası, bunda yay vardı. Bu yay kırıldığı için şu an yok. Yaylı olandan alın. Gördüğünüz gibi. Bazıları çok ağız kısmı büyük oluyor. Onları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Malzemelerimiz bunlar. iki yüz gramlık çekiç. Benimki özel sipariş çekicim arkadaşlar.
Şimdi kısaca bu eserin tel sarım tekniklerini sizlerle paylaşacağım. Şöyle dediğim gibi tekli olanları tek çivi kullanarak, şöyle karşılıklı kullanarak, bakın şuradan alacağım. Bunları tekli sarım tekniğiyle sarımını yapıyorum. İç kısım şuradan teğet geldim arkadaşlar ve düz sarım yaptım. Tabi bunların şu kısmın tekli çivilerin alt sarımı olmaz. Şöyle çiftli, gördüğünüz gibi çivilerin, desenlerin alt sargısını muhakkak yapıyorsunuz. sekiz şeklinde standart sargımızı, alt sargımızı yapıyoruz. Tekli olanları tekli sarım tekniği şu kısımlarda arkadaşlar. Zaten en zor kısmı bakın şurada şapka gibi olan kısımların başlangıç yerimiz. Uç kısımdan başlıyorum. Teğet arkadaşlar geldim. Bu alttan dolandım. Tabi alt sargısını yapıyorsunuz. Geldim. En son şapkasını yapıyorsunuz. Şapkası olanın diğer kısmından başlıyoruz sarmaya. Geldim arkadaşlar. Baş kısmını şöyle teğet aldım. Buradan teğet yukarıya geldim. Şu kısımda doldurduktan sonra şapka kısmına geldim. Elif'in şapkasını yapar gibi döndüm arkadaşlar. Şuradan aldım. Geniş olan yerden aldım. Bakın şu işaretin arkadaşlar geniş olan yerinden alıyorsunuz. Teğet aşağı gidiyorsunuz. Şundan da kısa olan yerden aldım. Geldim teğet aşağı doğru. Şu kısımda da gördüğünüz gibi aşağıdan geldim yukarıya. Noktalarda arkadaşlar bakın dört tane noktam var. Hangi şeyden başlarsanız, şöyle başlarsanız hepsini aynı şekilde yapın. Ben yukarıdan aşağı başlıyorum. Şu şekil döngüsel bitiriyorum. Geldim buraya döngüsel. Aynı şekilde aşağıdan başladınız. Aynı harf olanları muhakkak simetrik olanları aynı sarmaya, aynı yerden başlayıp aynı yerde bitirmeye dikkat edin. En zor harfimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi kef geliyor. Şurada Y harfimiz var. Şöyle Y'nin kısmı, şurada noktaları. Şurada Türkiye. Bu da uzatma kısmı olarak gelmiş. Başlangıç arkadaşlar. Buradan başlayan da var. Benim başlangıç yerim arkadaşlar. Kefin üstünden başlıyorum. Teğet. Geldim karşıya doğru. Teğet döndüm. Geldim. Hep teğet arkadaşlar. Buradan döngüyü aşağı doğru veriyorsunuz. Daha sonra şu kısımda, kuyruk kısmında sarma işlemi bitiyor. Bunu da zaten gördüğünüz gibi düz sarımla sarma işlemini yapıyoruz. Eserimiz kolay bir eser. Çivi çaktıktan sonra rahatça tel sarımını yapabileceğiniz bir eser. Türkiye haritasının içerisinde Arapça Türkiye yazısı. Arkadaşlar kolay gelsin.